Rasyonel sayılar A ve B tam sayı ve buradaki B sayım arkadaşlar sıfıra eşit olmamak şartıyla A bölü B biçimindeki yazılan sayılar rasyonel sayı olarak ifade edilir. Örneğin 3 bölü 7, eksi 12 bölü 5, 0 bölü 25 hepsi arkadaşlar rasyonel sayıdır. Burada A yani üst taraftaki sayım pay, alt taraftaki sayım payda olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Ortasında da kesir çizgimiz var. Gelelim kesir çeşitlerine. Birinci kesir çeşidimiz basit kesir. Basit kesir payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir. Yani üst taraftaki pay alt taraftaki paydadan küçük olacak. 4 bölü 7, eksi 1 bölü 6 basit kesire örnektir. İkinci kesir türümüz bileşik kesir. Bileşik kesir payı paydasından büyük veya payı paydasına eşit olan kesirlere bileşik kesir denir. Evet, buradaki şartımız neydi? Payı paydasından büyük olacak. Yani üstteki sayım arkadaşlar ya alttaki sayıdan büyük olacak ya da en fazla eşit olabilir. 6 bölü 5, 3 bölü 3, eksi 4 bölü 3 bileşik kesire örnektir. Tam sayılı kesir. Tam sayılı kesirde ise arkadaşlar bir tam sayı ve basit kesir olacak. Yani başında bir tane tam sayım var. Tam sayıdan sonra gelen kesir mutlaka basit kesir olmak zorunda. 2 tam 2 bölü 3, eksi 3 tam 1 bölü 5 örnek olarak verilebilir. Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Toplama ve çıkarma işleminin yapılabilmesi için rasyonel sayıların paydalarının mutlaka eşit olması gerekiyor. Eşit değilse önce payda eşitleme işlemi yapılacak. Daha sonra toplama veya çıkarma işlemi yapılacak. Örneğin 3 bölü 4'ten 2 bölü 5 toplama için paydalarını 20'de eşitliyorum. Birinci kesimi 5 ile, ikinci kesimi 4 ile genişletiyorum. 3 ile 5 çarptım 15. 4 ile 2'yi çarptım 8. 15 bölü 20 ile 8 bölü 20'yi topladım. Paydalar eşit olduğu için paylar toplanır. Paydalar kesinlikle toplanmaz. Aynen yazılır. 23 bölü 20. Burada da 2 bölü 7 eksi 5 bölü 3'tü arkadaşlar. Burayı 3 ile burayı 7 ile genişletiyorum. 3 ile 2'yi çarptım. 6 bölü 21 eksi 7 ile 5 çarptım. 35 bölü 21. Paydalar eşitlendi. Aynen paydam yazdım. 6'dan 35 çıkarttım. Şuraya eksisini yazalım. Eksi 29 bölü 21. Rasyonel sayılarda çarpma ve bölme nasıl yapılıyor? Kesirlerde çarpma ve bölme işlemi yapılırken kesirlerin payları çarpılıp paya, paydaları çarpılıp paydaya yazılır. Örneğin 4 bölü 9 ile 6 bölü 10 çarparken buradaki payları çarpıyorum. Payı yazıyorum 24 olarak. Paydaları 9 ile 10'u çarptım. Paydaya yazdım 24 bölü 90. Bu da sadeleştirebilen bir sayı olduğu için tekrar sadeleştirme işlemi yapılabilir.
Gelelim kesirlerle bölme işlemine. Kesirlerle bölme işlemi yapılırken arkadaşlar birinci kesiri aynen yazıyoruz. İkinci kesiri de arkadaşlar ters çeviriyoruz. Yani payla paydasını yer değiştiriyoruz. Burada bakalım 2 tam 2 bölü 5'i 3 bölü 2'ye bölmemiz istenmiş. Öncelikle buradaki 2 tam 2 bölü 5'i bileşik kesire çeviriyorum. 2 ile 5 yaptım. 10, 2 ekledim. 12 bölü 5 olarak yazdım. 12 bölü 5'i 3 bölü 2'ye bölerken 12 bölü 5'i aynen yazıyorum. 3 bölü 2'yi ters çevirdim. 2 bölü 3 olarak yazdım. Artık bunu yazarken burası bölme değil çarpma olacak. 12 ile 2'yi çarptım 24. 5 ile 3'ü çarptım 15. 24 bölü 15. Bu sadeleştirebildiği için arkadaşlar 3 ile sadeleştiriyorum. 8 bölü 5. Gelelim işlem önceliğine. İşlem önceliği birden fazla işlemin bulunduğu sorularda aşağıdaki işlem sırasına göre çözüm yapılmalıdır. Eğer bir soruda arkadaşlar bunların hepsi varsa sıralamamız öncelikle üslü ifade varsa üslü ifadeyi yapmamız gerekiyor. Daha sonra parantezli işlem, sonra çarpma ve bölme, sonra toplama ve çıkarma işlemleri şeklinde sıralama yapmamız gerekiyor. Evet, 3 bölü 5 artı 4 bölü 3 çarpı 5 bölü 8. Burada toplama ve çarpma işlemleri var. Öncelik arkadaşlar çarpmada olduğu için 4 bölü 5 ile çarpı 5 bölü 8. Şurayı 3 olarak yazayım, değiştireyim. 4 bölü 3 ile 5 bölü 8'i çarpıyorum. 20 bölü 24. Daha sonra buradaki 3 bölü 5'e de 3 bölü 5 artı 20 bölü 24. Bunu toplamam gerekiyor. 20 bölü 24'ü ben sadeleştirerek yazayım. 4'e böldüğüm zaman arkadaşlar 5 bölü 6. Yani 3 bölü 5 artı 5 bölü 6. Burayı 6 ile genişlettik. Burayı 5 ile genişletelim. 6 kere 3 18 artı 5 kere 5 25 bölü 30 topladık. 25 35 43 bölü 30. Rasyonel sayılarda sıralama 1. Eğer paydaları eşitse arkadaşlar kesirlerden payı büyük olan kesir her zaman büyüktür. Evet, buradaki 8 bölü 17, 1 bölü 17, 12 bölü 17, 5 bölü 17, 20 bölü 17 vermiş. Hepsinin paydaları eşit olduğu zaman paylarına bakıyoruz. Payı en büyük olan buradaki 20, daha sonra 12, sonra 8, 5 ve 1 olarak burada büyükten küçüğe sıralanmıştır. İkinci kuralımız, eğer paylarımız eşitse bu sefer tam tersini yapmamız gerekiyor. Paydası küçük olan daha büyüktür kuralımız var. Hemen altındaki örneğe bakalım. 5 bölü 6, 5 bölü 13, 5 bölü 2, 5 bölü 5, 5 bölü 20. Payları eşit olduğu için paydası en küçük olan en büyüktür. 5 bölü 2 büyüktür. 5 bölü 5'ten o da büyüktür. 5 bölü 6'dan o da büyüktür. 5 bölü 13'ten en küçüğümüz 5 bölü 20'dir.
Üçüncü kuralımız, pay ve paydaları eşit olmayan kesirlerin sıralaması yapılırken genişletme yapılarak pay ya da paydası eşitlenir ve sıralama yapılır. Evet, pay ve payda eşit değilse payı ya da paydayı eşitlemeye çalışarak yukarıdaki kurallara göre yapmamız gerekiyor. 4. Negatif rasyonel sayılarda sıralama yapılırken kesirler pozitifmiş gibi sıralanıp sonra tam tersine çevrilir. Örneğin arkadaşlar buradaki sayıların hepsi negatif olsaydı ben önce bu şekilde sıralamam yapıyordum. Sonra bunu tam tersine çeviriyorum çünkü negatif olduğu için sıralamamızı yapmış oluyorduk. Devam edelim. Ondalık sayılar. Paydası 10, 100 ve 1000 olan kesirlere ondalık sayıdır. Ondalık sayılar aslında arkadaşlar bir kesirdir. Sadece payı bir sayı, paydası 10, 100 ya da burada özür dilerim burası 100 olacak. Paydası 1000 de olabilir. Burada 1000 örneği verilmemiş arkadaşlar. Okurken de arkadaşlar buna 0 tam onda 8, 0 tam %24, 0 tam %6 olarak okuyabiliriz. Ondalık kesirlerdeki toplamımıza bakalım. Burada 0,3 ile 0 bölü 0,6 artı 0 tam %8 ile 0 tam %16'yı toplamamız gerekiyor. Bunları ben kesir olarak yazıyorum. 0,3'ü 3 bölü 10, 3 bölü 10'u 6 bölü 10'a bölüyoruz arkadaşlar. Yani şu burası arkadaşlar kesir olarak yazmış. Evet, burada arkadaşlar işlemi uzatmış. Bunu şöyle yapalım biz arkadaşlar. Bunu 3 bölü 10 bölü 6 bölü 10 yaptığım zaman yani şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. 3 bölü 10 bölme işlemi olduğu için bölmede kuralımız neydi? Sayıyı ters çeviriyorduk. 10 bölü 6 olarak yazdık. Burada onlar gitti arkadaşlar. 3 bölü 6'ya kaldı. 3 bölü 6 da arkadaşlar 1 bölü 2'ye eşittir. Gelelim şuraya arkadaşlar. Burası da 8 bölü 100 bölü 16 bölü 100. Bunu yaparken 8 bölü 100 çarpı 100 bölü 16. Burada da arkadaşlar yine 8 bölü 16. O da eşittir 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 topladığımız zaman cevabımız 2 bölü 2 yani 1'e eşittir. Altındaki işlemimize bakalım. 3 bölü 7 ile 4 bölü 5 toplayacak. Hemen burada paydalarını eşitliyorum. 35 ile 5 ile 3 çarptım. 15 bölü 35 artı 28 bölü 35 topladık arkadaşlar. 43 bölü 35. Evet, B'de ise arkadaşlar çıkarma işlemi var. Yine paydaları işliyorum. Burayı 9 ile burayı 5 ile genişletiyorum. 9 çarpı 4 36 eksi 5 çarpı 5 25 bölü 45. 36'dan 25 çıktı. 11 bölü 45. 3 bölü 5 çarpı 4 bölü 7. Çarpma işleminde arkadaşlar paya çarpıyorum. 3 ile 4 12. Paydaları çarpıyorum. 35 12 bölü 35.
3 bölü 5 bölü 1 bölü 4 bölme işleminde birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çeviriyoruz. 4 bölü 1, daha sonra çarpma işlemini yap. 3 kere 4 12, 5 kere 1 5, 12 bölü 5. Üçüncü soru. Buradaki sayıları sıralayalım. 15 bölü 18, 14 bölü 17, 13 bölü 16. Evet, üçüncü soruda sayıları sıralarken arkadaşlar bakalım 15 bölü 18 arasındaki fark 3, 14 bölü 17 arasındaki fark 3, 13 bölü 16 aralarındaki fark 3. Burada pay ve paydalar arkadaşlar hiçbir şekilde eşitleme yapamıyorum. Aralarındaki fark üçünün de aynı olduğu için arkadaşlar böyle sorularda küçük olan daha büyük, yani 13 bölü 16 büyüktür 14 bölü 17, o da büyüktür 15 bölü 18. B'de ise yine aynı mantık arkadaşlar, 11 bölü 9, 23 bölü 21, 37 bölü 35. Paylar paydadan 2 fazla olduğundan dolayı burada da arkadaşlar 11 bölü 9 büyüktür 23 bölü 21, o da büyüktür 37 bölü 35. 4'e bakalım. İşlemin sonucunu soruyor arkadaşlar. Bunu şöyle önce parantez içindeki toplamayı yapabilirsiniz. Özür diliyorum, çıkarmayı yapabilirsiniz. 0,73, 0,24 çıkarma işlemini yapalım. 3'ten 4 çıkmaz. 13'ten 4 çıktı. 9 burada kaldı. 6, 6'dan 2 çıktı 4. 0,49 burada 0,65 var. Toplayalım. 14 elde var. 1, 1, 1 tam %14. B'de ise çarpma işlemi var. 25 bölü 100 çarpı 2 tam 34 bölü 100. Bunu yaparken arkadaşlar şunu bileşik kesire çevirerek de yapabilirsiniz. 25 bölü 100 çarpı 2 ile 100 çarptık 200. 234 bölü 100. Evet, sadeleştirmemizi yapalım arkadaşlar. 25 ile 100 sadeleştirelim. Burası 4 kaldı. 2 ile sadeleştirelim. Burası 117, burası 2. 117 bölü 200. 117'yi 2'ye bölelim arkadaşlar. 56,5 bölü 100. Evet, 100'e bölme işleminde arkadaşlar virgülü 2 sola kaydırıyorum. 0,565 sonucumuz bu. Ya da arkadaşlar direkt 2 tam %34 ile 0,25'i ondalık olarak da çarpabilirsiniz. 0,25 arkadaşlar 1 bölü 4 yani çeyreği demek. 2,34'ü direkt 4'e de bölebilirim. Evet, burada arkadaşlar bölme işlemi yaparken 117 bölü 200'e bölerken yanlış yaptık. 58,5 olacak arkadaşlar burası.
Evet, 34'ü 2 tam %34 arkadaşlar 4'e bölüyorum. Virgülden sonra arkadaşlar 2 basamak kaydırdığım için buraya 0 ve virgülümü koydum. 23'ün içinde 4 5 kere var. 4 kere 5 20. Çıkarttım 3. 34'ün içinde 4 8 kere var. 4 kere 8 32. 2. 20'nin içinde 4 5 kere var arkadaşlar. Cevabımız bakın yine aynısı çıktı. Evet, birinci soru aşağıdakilerden hangisi 2 bölü 7 virgül 3 bölü 5 aralığında bulunur? Evet, bunları genişletelim arkadaşlar. Bunu 5 ile bunu 7 ile çarptım. 10 bölü 35, 21 bölü 35. Bakalım 10 bölü 35 ile 21 bölü 35 bakalım. 11 bölü 35 var. Yan taraftaki 5. soruya bakalım. Buna göre A rakamının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Burada tam kısımları bakalım. Buraya kadar aynı arkadaşlar. 7 bu sayıdan büyük olacak. Öncelikle burası arkadaşlar A 6 olursa olabilir. 5 olabilir. 4 olabilir. 3 olabilir. 2 olabilir. 1 olabilir. 0 olabilir. 7 olabilir mi arkadaşlar bakalım. Burayı 7 olarak düşündüğümüz zaman burası da 7 olacak. 776, 753 olamaz. Bunları topladığımız vakit arkadaşlar 6, 11, 15, 20, 21. İkinci soru. Buradaki sıralamayı yapalım. Öncelikle arkadaşlar ben 15'i 7 ile çarptığım zaman 105 yapar. 13'te 7'yi çarptım 70, 91. Bu aslında 91 bölü 105. 91 bölü 105 ile 103 bölü 105'i karşılaştırdığım zaman arkadaşlar payı büyük olan daha büyüktü. Yani y büyüktür x olacak arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. Y'nin x'ten büyük olduğu A şıkkını eledik. B'de eledik. C de gitti arkadaşlar. Y x'ten büyük. Y x'ten büyük. Gelelim 13 bölü 15'te 13 bölü 16. X de arkadaşlar paydalar eşit olduğu için paydalara bakıyorum. Paydası küçük olan daha büyüktü. X de arkadaşlar Z'den büyüktür. Y büyüktür. X, X de büyüktür. Z cevabımız E şıkkı. Altıncı soru. Buradaki işlemimizi yapalım arkadaşlar. Burası 1 bölü 10 çarpı 100, özür dilerim 1000 bölü 4. Sadeleştirdik arkadaşlar. 100 bölü 4. Burası 25 oldu. 6 bölü 1 tam 1 bölü 2. 6 bölü 1 çarpı burası arkadaşlar 12 bölü 10 olarak düşürelim. 10 bölü 12 sadeleştirdik arkadaşlar. 2 10 bölü 2 burası 5. 45 bölü 100 çarpı 100 bölü 9 sadeleştirdik. 45'i 9'a böldük. Burası da 5'e eşit.
21 bölü 10 çarpı 42 bölü 10 burası arkadaşlar. 10 bölü 42 sadeleştiriyor arkadaşlar. Burası da 1 bölü 2'ye eşit. 25 ile 5 topladık 30. 5 çıkarttık. Bunlar zaten birbirini götürdü. 25 eksi 1 bölü 2. Genişletiyorum. 25 ile 2 çarptım. 51 çıkarttım. 49 bölü 2 cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Buradaki işlemin sonucunu bulalım. 44 bölü 15 arkadaşlar. Bunu ben 11 ile sadeleştirdiğim zaman burası 4, burası 5. Burayı 111 ile sadeleştirdik. Yine 4 bölü 5. Burası da 1111'e sadeleştirdik. 4 bölü 5. Burası da yine aynı mantık arkadaşlar. 4 bölü 5. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane 4 bölü 5 var. 4 bölü 5 çarpı 5 arkadaşlar. 5'ler gitti. Cevabımız 4. Altındaki dördüncü soruya bakalım. 2016'dan 2001 bölü 2001 eksi 2017. Burası arkadaşlar nedir? 1'dir. Evet, burası 1 tamdı arkadaşlar. 2016 tam da burada var. Burası 2017. 2017 eksi 2017 cevabımız 0. 7. soruya bakalım arkadaşlar. Evet, öncelikle buradaki toplama işlemini şöyle daha iyi anlaşılması için yazıyorum. 0,001. Bunu bir toplayalım arkadaşlar. 1, 1, 1,0,11. Alt tarafında yine toplayalım. 0,3, 0,03, 0,003. Topluyorum. 0, 3, 3, 3. Baktığımız zaman arkadaşlar bu burada da 12 ile çarpmış. Aslında ben arkadaşlar şuradakini yapıp 12 ile de çarpabilirim. Burası 111 bölü 1000 çarpı 1000 bölü 333 olacak arkadaşlar. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman burası 1 bölü 3 oldu. Yani şurasının sonucu arkadaşlar 1 bölü 3. 1 bölü 3 çarpı 12. 12 bölü 3 cevabımız 4. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.